Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Arkadaşlar, bu haftaki dersimiz kabrin insanla olan sohbetinden söz edeceğim. Her hafta farklı bir ders yapıyorduk. Kabirle ilgili daha önce bazı konuşmalar yapmış idim. O konuşmalardan farklı olarak kabrin insanla nasıl konuştuğuna dair bazı hadis-i şerifler ve gelen haberler üzerine konuşacağım. İbn-i Şeybe'nin Musannef adlı kitabında Abdullah İbni Ömer radıyallahu anh rivayet ettiği bize bildirdiğine göre kul kabre inince, hepimiz ineceğiz, hiç kurtuluşu yok. Kabir ona konuşur. Onunla şöyle konuşur. Ey Ademoğlu, yalnızlık, karanlık ve hak diyarı olduğunu, olduğumu bilmiyor muydun? Seni kandıran neydi? Sevinçli olarak etrafımdan gezerdin, dolaşırdın. Eğer ölü inanan biri ise, Müslüman biri ise kabir ona genişler ve yeşille dönüşür. Ruhu cennete yükselir. Cennetteki yerini seyreder. Yine tabi kafire ise nasıl sesleneceğini İbn Ebi Şeybe Yezid bin Şecere'den rivayet ediyor. Kafirlere diyecek ki, karanlıkta olduğumu, vahşette, yalnızlık ve dar bir yer olduğumu düşünmüyor muydun? Gam ve kederli olacağımı hatırlamıyor muydun?
Übey İbni Ömer'den rivayet ettiğine göre kabir insana şöyle der. Ey Ademoğlu! Bana neyi hazırladın? Yalnızlık, gurbet ve kurtların menzili durağı olduğunu bilmiyor muydun? Başka bir konuşması şöyle. Ben karanlık, yalnızlık eviyim. Eğer dünyada Allah'a itaat edenlerdensen sana rahmet mekanı olurum. Yok eğer Allah'a isyan edenlerden isen ben sana bela ve musibet olacağım. Ben muhtilerin sevineceği, yani itaatkarların sevineceği, asilerin helak olacakları bir mekanım diyor kabir bize. Başka rivayetlerde günde yetmiş kere seslendiğini ve seslenmelerinde şöyle dediği rivayet ediliyor. Ey Ademoğlu! Üzerinde geziyorsun, yiyorsun, içiyorsun, eğleniyorsun. Hiç unutma ki senin etlerini, derilerini de ben yiyeceğim. Cabir radıyallahu anh'dan rivayet edildiğine göre kabir konuşacak bir lisana sahiptir ve şöyle der. Ey insanoğlu! Beni nasıl unuttun? Vahşetli, korkunç, gurbetli, kurtlu bir mekan olduğumu bilmiyor muydun? Biliyordun ama gafletteydin. Orayı düşünmemiştin. Dünyanın çekiciliği, dünyanın büyüsü birçok kimseyi aldatmıştır. Bilhassa özellikle genç kısmı, biz genç kısımları şehvet peşinde, bir takım oyun eğlence peşinde, dünya işte bir takım işte maddi menfaatler, yani ihtiyacı demiyorum ben. Tabii ki ihtiyacı kadar insan çalışması ibadettir. Sevap olarak yazılmaktadır.
Ancak bizim kastettiğimiz ihtiyaçtan fazlasını aşarak haram yollara tevessül ederek Allah'a isyan etmektir. İşte faiz gibi, rüşvet gibi, hırsızlık gibi yahut da hile katmak gibi, işte biraz fazla para kazanacağım diye hile katıyor. Zamanımızda musibet denecek, yani kendisinin olduğu yerde lanet gelecek, Allah'ın rahmeti kalkacak insanlar mevcut. Biz bunu görüyoruz. Ahir zamandayız. Yani artık dünyanın sonu, bunlara gör, yani görmemiz artık e, anormal değil. Normal. Çünkü kıyamet alametlerindendir. Bu tür işte insanlar veyahut da bu tür insanın kötü amelleri ve işleri. E, tabi biz razı değiliz ama bunlar da oluyor maalesef. Evet. Ebu Bekir bin Abdülaziz bin Cafer el-Hanbeli El-Mesani kitabında muttesil bir senet ile Berra radıyallahu anh'dan rivayet ediyor. Şimdi biz konuşurken bazılarının aklına şeytan getirebilir. Yani nereden söylüyorsun bunları? Efendim, nereden biliyorsun bunları? Tabii ki İslam alimlerimizin, hocalarımız, üstadlarımızın kitaplarda söylüyoruz. Onlar da birbirinden naklederek o ondan, işte o da ondan, işte şu da bundan, bu şekilde zincirleme Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'e kadar senetle ulaşmışlar. Yani senetle deriz ya, o ondan, hem de güvenilir insanlar tabii. Dinde söz sahibi üstadlarımızdan sağlam kanallarla, güvenilir insanlarla, dini bütün insanlarla, üstadlarla bize ulaşmıştır. İşte İmam-ı Suyuti gibi, Fahrettin Razi gibi, Ahmet İbni Hanbel gibi, İmam Buhari gibi ki e, bunlar asırlardır eserleri takip edilen insanlardır. Allah-u Teala'nın muhterem, kıymetli kullarıdır, dostlarıdır. Bugün bir eser okuyorum.
Ahmet bin Hanbel rahmetullahi aleyh büyük hadis alimidir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem sözlerini naklediyor. Dünya iki kere dolaştığını söylüyor. kırk beş yıl ilim için dünyayı dolaşanlar olmuş. yirmi yaşına çıkıp altmış beş yaşında dönenler olmuş. Sırf bu bilgileri bize ulaştırsınlar diye. Çünkü çeşitli alimler, üstadlar dünyanın çeşitli yerlerinde bulunuyor. Onlardan yani şifa yoluyla, ağız yoluyla dinlemek için, ezberlemek için dünyayı dolaşmışlar. Hatta ve hatta dünyayı dört kez dolaşan var. Sırf işte bize kendinden sonrakilere ilim, bilgi aktarmak için. Evet. Şimdi bir cenaze merasiminde bulunduk diyor Bera radıyallahu anh. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de bizle beraber çıktı. Kabri henüz tamamlanmamış birisinin kabrin yanında oturdu. Biz de etrafında oturduk. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurdular ki Allahümme salli ala ruhi seyyidina Muhammed fil arvah ve ala cesedi fil ecsad ve ala kabri fil kubur ve ala nüsab ve sellem. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ayındayız. Şaban benim ayımdır buyuruyor. Bu ayda ona çokça salat selam etmeli. Sünnetlerini yapmaya gayret etmeliyiz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurdular ki meyit kabre bırakılınca yer onunla konuşur. Kendi lisanında. Der ki vahşet, gurbet ve kurtlar diyarı olduğunu biliyor muydun? Bana ne hazırladın? Kabre girince kabir konuşuyor. Orası ahiret alemi. Yani tabi kabir ilk durağıdır ahiret aleminin. Kabir ne dünyadan ne ahiretten. Yani ikisinin arasında bir alem. Ahiret alemi ise öldükten sonra, yani insanlar dirildikten sonra zuhura gelecek bir gün ve ondan sonra ebedi bir hayat. İşte kafirler cehennemde ebedi. Müslümanlar ise cennette ebedi olacaklar. Her ne kadar Cehenneme giden Müslümanlar varsa da onlar günahlara kadar yanıp işte en uzun yanan yedi bin sene kalıp yanıp ondan sonra cennete girecektir. Ve Müslümanların cehennemde yandıkları tabaka boş kalacak. Efendim, evet. İbn Abbas radıyallahu anh rivayet ediyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurdular. Arkadaşlar şimdi okumuyoruz. Biliyorum birçoğunuz kitap okumuyorsunuz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hadisleri takip etmiyorsunuz. En azından dinleyin de ahiret hayatımız için başta kendi nefsi adıma ve sonrası adına diyorum ki ahiret için ebedi bir hayata gidiyoruz. Dünya hayatının tamamını ahiret hayatının yanına koysak ne kadar eder? Kaç gram eder? Kaç saniye eder? Kaç salise eder? Hiçbir etmez. Neden? Kıyas bile etmek caiz değil. Yani dünya ahiret hayatını dünya hayatıyla kıyas etmemiz caiz değil. Aklen de uygun değil. Yani ebedi olanın yanına dünyayı koysan ne kadar eder? Bir saniye bile etmez. Bir an bile etmez. Yani kıyas yaparsak hani. Desek ki hangisi fazla? Yani oran olarak yanına koysak işte dünya hayatı ahiretin kaçta kaçı? İşte deriz ya binde bir, milyonda bir, yüz milyonda bir, trilyonda bir. Bir kıyas yapsan kıyas bile yapamazsın. Çünkü ahiret hayatı ebedi, dünya hayatı vakitlerle sınırlı bir hayat. Evet.
Saat on bir buçuk.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz buyurdular. Kabirleriniz için, kabirleriniz için hazırlanınız. Çünkü kabir her gün yedi sefer şöyle der. Ey zayıf insanoğlu. Ne kadar zayıfız değil mi? En ufak ağrıya acıya dayanamıyoruz. Uykumuz kaçıyor. İştahımız kaçıyor.
Evet, ufak bir ağrımız, baş ağrımız olsa e, yarı ölü kesiliyoruz yani. Yemek yemez, uyuyamaz hale. Hatta başkalarına rahatsız, rahatsız etmeye başlıyoruz. Aa işte başım ağrıyor, şöyle böyle çok kötüyüm vesaire. En ufak bir ağrıya dahi tahammül etmezken kabir azabına, cehennem ateşine nasıl dayanırız? Dayanamayız. Evet, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin kabrini şöyle dediğini bize buyuruyor. Kabir der ki, ey zayıf insanoğlu, bana gelmeden önce kendine acı ki bana geldiğinde ben de sana acıyayım. Allah'a isyan edersen, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem'i takip etmezsen sana acımayacağım. Seni tanımayacağım. Evet. Bu bu seslenişler, bu nidalar kabrin insana yaptığı ve hal yani hal hayatımızda ve hayatımızdan sonra yapacakları konuşmalardı. Biz bunları nerede aktarıyoruz? İmam-ı Suyuti'nin Alemül Kabir, Kabir Alemi adlı eserinden size ulaştırdık. Dilerim Yüce Allah'tan hayat, daha dünya hayatındayken, daha nefes alıp verirken kabiri, kabire, mahşere, hesap gününe gereği gibi hazırlanalım ve Allah'tan salih kullarında olalım. Allah'tan ümit ve temenni ediyorum. Siz genç arkadaşları da aynı fikre, aynı huzura, ahirete kurtaracak, kurtarmaya vesile olacak iyi işlere başta farzlar olmak üzere işte namaz, oruç, zekat vesaire dinimizin tüm emirlerini yapmak, Allah-u Teala'ya samimi kul olmak için gereken gayreti sarf etmeye sizleri de davet ediyorum. Sizlerin de ahirete başta kendi nefsim adıma olmak üzere ahirette pişman olmamak, ah keşke bugün için bir şeyler yapsaydım. Dünyada işte keyiflendik, eğlendik, zevklendik. Buraya çıktık.
Beni cennete götürecek, yani sevk edecek, vesile olacak bir amelim yok. Ah vah yani etmeyelim. Siz de biz de birbirimizi düzeltelim, birbirimizi hayra teşvik edelim. Allah-u Teala'ya dönelim ki Allah-u Teala dünya ve ahirete ait müşkillerimizi, sorunlarımızı, dertlerimizi izale eylesin, gidersin. Dünyada da rahat ve huzurlu bir hayat bahşetsin. Ahirette de selametle, fazl-ı keremiyle cennete koyduğu kullarından eylesin diye ümit ediyoruz, temenni ediyoruz. Ve bu uğurda çalışmayı, gayret etmeyi, gereğini yapmayı başta kendime ve sonra size tavsiye ediyorum. Allah-u Teala'nın selamı, rahmeti, bereketi hepimizin üzerine olsun. Amin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. Başka derste görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.